Tezgahtakilerin bugünkü konusu ilişkilerde netlik.
Evet, net miyiz, değil miyiz? Şeyle başlayalım. Net olmak neleri gerektirir? Yani bir insanın net olması için başka bazı özellikleri olması lazım. Başta dürüst olması gerekiyor. Yani dürüst insanlar daha netler. Açık sözlülük, cesaret, yeterli bilgi sahibi olmak bir konuda. Bunlar hep net olmanın altyapısını hazırlıyor. Ve özgüven sahibi olması lazım. Yani korkak insanlar da çok net olamıyorlar. Bunlar yoksa ya da biraz eksikse muğlak konuşuyoruz. Yani netin tersi, biraz belirsiz, gölgeli konuşuyoruz.
Ben gene tersten gideyim.
Evet. <laughs>
Kaypak olmasınlar aslında yeter.
Hı hı.
Şunu çok sık gözlemliyorum. Senin için ne yapabilirim canım benim diyor. Demese daha iyi çünkü inşallah karşımdaki benden bir şey istemez düşüncesiyle o yapmacık soruyu soruyor. Öyle olduğunda da yanlış olan bu ilişkide sensin esasında. Ötekiyle bir alıp veremediğin boşu boşuna olmasın. Net olamamanın kaynağında yatan şey gene bizim kendi kültürümüzde baktığımda bizde netlikten bir korku, yüzleşememe kültürü var.
Hı hı.
Bu yüzleşememe kültürü ilişkilerimize de sirayet ediyor.
Hı hı. Evet, özgüven eksikliği olan insanlar yüzleşmekten kaçarlar. Çünkü yüzleşmek bir mücadele ve o sırada benim yeterince gerekçe üretemem ben. Ben acizim, zaten iyi konuşamıyorum, ben tutuğum, onun Türkçesi benden iyi, o benden çok okumuş, oho herkes onun arkasında, biz ezik büyüdük zaten. Sonsuz bahane üretir ama temel olan korkmasıdır. Korkmasının arkasında da kendine olan güvensizliğidir diyebilirim belki.
Biraz da sevilme ihtiyacımız sanki. Hani o gerçekle eğer yüzleşilmezse, olumsuz bir şey olmazsa, beni böyle severse, ona antipatik olmazsam bana daha fazla sevgi gösterir, beni daha sayar gibi de bir yanımız var. Felsefeci Alain Badiou'nun Turek'ti zannediyorum, adını tam hatırlamıyorum.
Hı hı.
Bir gazetecide bir röportajı vardı. Orada aşk bir inatçı bir serüvendir diyordu. Serüven gerekli bir şey ama bir o kadar da inat da gerekli. Ben buradaki inatı şuraya bağlamayı çok istiyorum. Biz eğer bir ilişkide inat etmek ve onu sahiplenmek, olumlu inattan bahsediyorum, istiyorsak er ya da geç bu yüzleşmelerle kendimizi alıştırıyor olmamız lazım. Çünkü o yüzleşme olmadan o gerçek bizi buluyor ve ileriki yıllarda kıstırdığında da çok geç oluyor. Ben bazen danışanlarımla şöyle küçük bir oyun oynuyorum. Bu tabii biraz oyunun dışına da çıkabiliyor, ciddiye de binebiliyor. Diyorum ki ilişki koçluğunda da acaba mümkün mü bir hafta boyunca minimumda yalan söylemek?
Güzelmiş.
Evet, ben bunun bir hafta eleştirmeden durabilecek miyim diye denemiştim. Bayağı zor. Yarım yamalak ifadeler, karnından konuşmalar, senin verdiğin örnekleri dinlerken bunlar da aklıma geldi. Gerçekten kendini ele veriyor insan bunlarla. Dediğim gibi bazı kendinde eksik gördüklerinden de kaynaklanabilir. Senin dediğin gibi yine durumu kurtarmak için alttan almalar olabilir. Bir şeye daha gidiyor bu net olmamak. Karşımızdaki net değilse biz ister istemez hızlı kestirimler yapıyoruz. Onun söylediği kadarıyla çalışabiliriz. Bu terapide de böyledir. Danışanın getirdiğiyle çalışırsınız. Savcılar da nesnel somut kanıtlarla çalışır. Dedikoduyla çalışmaz. Sen de danışanlarla çalışıyorsun. Onun söylemediği bir şey ona yakıştıramazsın. Ya sen şöyle yapıyorsun çünkü böylesin diyemezsin. Değil mi?
Kültürümüzde konduramamak diye bir şey var.
Çok güzel.
Biz konduramıyoruz.
Evet.
Kendi kafamızdaki netliği de bir parantezine açarak ilerleteceğim. Soruları seviyorum. Hem danışana soru sordurmayı, kendi şahsi hayatımda da bu sorularla ilerlemeyi seviyorum. İlişkide netlik için ben bu ilişkiyi ne kadar seviyorum, ben bu insanla uyumak istiyor muyum, ben bu insanla her gün uyuyup uyanmak istiyor muyum, ben bu insandan gerçekten ne bekliyorum, ben bu insanla neden beraberim, ondan hangi çıkarım olduğu için beraberim. Bir dizide şu anda şimdi aklıma geldi, tıpla alakalı bir dizide iki tane sevgiliden bir tanesi ayrılıyorlar. Ayrıldıktan sonra tekrar bir araya geliyorlar. Ancak biraz kırgınlar. Çiftlerden bir tanesinin bir para problemi var. Biri hemşire, biri doktor statüsünde. Doktor ve kuvvetli olanın diğerine borç vermesi gerekiyor ve diyor ki ayrılalım.
Hı hı.
Öteki diyor ki neden, hani yeniden yakınlaştık? Yok diyor, ben sana bu borç parayı verdiğim için ki ben bunu borçla kabul etmiyorum, senin olsun. Asla senin benim yanımda gerçekten neden olacağını kestiremem.
Evet.
Benim bunu önce anlamam çok zor oldu. Böyle filantropik işlerin içinde de olduğum için sonradan anladım. Çiftlerden biri gerçekten istendiği için onunla beraber olunsun istiyordu.
Evet, evet. Çok dürüstçe bir yaklaşımmış. Dediğin etkenler biraz ne diyelim zor bulunur örnekler bu son verdiğin örnek. Genelde insanlar kolayı seçip eldeki veriyle, o net olmayan kişiden aldıklarıyla hızlı kestirim yapınca yanlış yargılara varıyorlar. Yani bir kıyafete bakarak ya da işte iki kelimeye bakarak bu kişi kötü biri, bu kişi iyi biri, bu kişi güvenilir veya işte güvenilmez gibi yargıya varıyoruz.
Bazen de o senin sorduğun sorular fazla gelebilir danışana, biliyorsun. Yani o kadar önemli soruları bir arada saydın ki hani onların hepsine evet cevabı verecek adam çıkar mı dünyada bilmiyorum. Hani bilmiyorum diyecektir çoğuna. Daha o kadar tanımıyorum ki diyecektir. Siz beni tanıyorsunuz Altuğ Bey artık dedi bir danışanım 5. seansta. Ben de dedim ki henüz o kadar değil. Yani üzülebilir ama evet o kadar tanımıyorum yani. 5 seansta ne verdiyse o kadarını tanıyorum. Ben orada görev aşımı yapamam yani. Tamam ya ben seni çok iyi biliyorum, sen böyle biri değilsin diyemem. Dolayısıyla gelen malzemeyle çalışıyoruz biz insanlar. Yani bize ne verirlerse biz onunla çalışıyoruz. Yani Hülya Koçyiğit'i Hülya Koçyiğit filmleriyle <laughs> değerlendirmek durumundayız. Geri kalanı dedikodu.
İlişkilerdeki netliği kendi içinde bir yoklamayla, yani muhakeme ve muhasebe aynı anda geriye dönük olarak, hani daha az tanıyoruz, elimizde daha az bilgi var dedin ya, onun da bir altını çizeyim.
Hı hı. Hı hı.
İlişkinin belli bir safhasında hala kelimesini ekleyerek sormuş da olayım ben bu soruyu.
Hı hı.
Hala bu insanla beraber olmayı istiyor muyum? Hala bu insanla gerçekten olma nedenim var olarak da bir ekleme yapayım.
Evet. Biraz da sanki haksızlık yaparmışız gibi hissettim. İkimiz birden fazla yüklendik sanki net olmayanlara. Haklı sebepleri de olabilir. Mesela yüzeysel akanlar hayatta, dibe dalamayanlar çok net değildir aslında. Onlar günü kurtarmak yeter. Veya gerçek arzularının niyetini, kurgusunu saklayanlar. Bir anda öğrenirsiniz, fark edersiniz günü geldiği zaman. Veya kendinden de emin olmayan insanlar da netleşmeyebilirler. Yani kafa karışıklığı yaşıyordur, ortada durayım da suya sabuna bulaşmayayım, <laughs> bana bir zarar gelmesin. Bir türlü konuşmaz yani, karnından konuşanlar. Yani bir şekilde kendi de net olamıyor ki bana net bir şeyler versin.
Mehmet, ben tabii daha kadın tarafını temsil ettiğim için muhtemelen benim aklımdaki örnekler şuralara gidiyor. Sen de beraber ve aynı zamanda farklı olarak Milan Kundera'nın Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliğinde bahsettiği bir konsept var.
Hı hı.
Bir kadınla sevişmek başka bir şey, bir kadınla uyumak başka bir şey ve bunları zıt kutuplar olarak tanımlıyor. Çünkü sen binlerce kadınla beraber yatabilirsin, bir seks hayatın olabilir ama bir tek kadınla uyumayı tercih edebilirsin.
Evet, çok güzel. Son zamanlarda ben onunla yaşlanmayı hayal ediyorum cümlesiyle bunu görüyorum. Ya da bir danışanım, ben onunla yaşlanamayacağımı anladım diyor. Şu anda hiçbir sorun yok gibi gözüküyor ama ben bu adamla yaşlanmak istemiyorum diyor. Senin dediğine varıyor galiba biraz. Ama Biz yine de her insanın bazen net olamayacağından yola çıkalım. Bazı kompleksler bunun sebebi olabilir. Yani bunları suçlamamız da doğru olmaz. Bazı insanlar netleşemeyebilir hakikaten. Bu bir yapı. Evet, korku, özgüvensizlik vesaire olabilir ama sen niye net olmuyorsun, artık açık açık konuş diye de kimseye saldıramayız yani. İnsanları suçlayamayız da bunun için.
Tabii ki.
Biz tavrımızı ona göre alacağız.
Bütün bunlara ek olarak insanın kendine net olması esasında en fazla benim kastettiğim şey.
Hı hı.
Karşımızdakine her şeyi anlatmamayı tercih edebiliriz. Çünkü bunu alabilecek kapasitede değildir. O sırada ruhani olarak bunu kaldıracak kapasitede değildir. Bizim kendi kararlarımız için kendimize doğru soruları sorarak kendimizi bir noktaya getirmemiz bizim kendimize karşı vicdani sorumluluğumuz. Dönüşümdeydi zannediyorum, değil mi Franz Kafka'nın? Hani olmamasına razıyım, oluyormuş gibi olmasın yeter. Mış gibi yapmamak.
Çok güzel.
Aslında biraz da oradan buralara geldim.
Evet, yani dediğin ideal durum, insanın kendiyle hesaplaşması gerekir. Haklısın. Bastırılan duygular çok çirkin bir şekilde açığa çıkar diyor Freud. Çirkin kelime. Bu çok çarpıcıdır yani. Dolayısıyla netleşip hesaplaşırsak günahıyla sevabıyla kabul etmiş olacağız ve ilerleyeceğiz yani. Yapabilir miyiz ama orada bir sorun var yani. Sorumluluğunu al deyince sorumluluk alınmıyor. Yani yarın diyete başlayacağım deyip öbür gün başlayabilirsiniz. Cezası idam değildir. <laughs> Dolayısıyla herkes sorumlu da davranamaz açıkçası. Onun için ben insanları suçlamaktan yana değilim. Böyle net olmayan insanları ya da onları kaypaklıkla yargılamıyorum. Ama onlara biraz cesaret, biraz özgüven, biraz dürüstlük, biraz samimiyet, bunların ne olduğu hatırlatılırsa kendi kendilerine toparlayacaklarını düşünüyorum.
Son olarak kinayenin ilişkideki yerinden bahsedelim. Kinayenin bir ilişkiye verdiği zarar, tahmin ediyorum pek çok yaptığımız hatadan daha da fazla.
Evet.
Kinaye bir şeyi hani şöyle arkadan dolaşarak söylemek olarak en kısa yolla belki dillendirebilirim. Zehir gibi ve burada en tehlikeli şey, ben çok iyi kalpli gözüken ve iyi kalpli olduğuna da inandığım insanların ve zeki insanların kinaye yapma becerisi o kadar hızlı ve kolay ki karşıdakini bir anda şahmat edebiliyorlar. Oo, bugün de gelmişler maşallah, hani bu saatte gelmiş falan.
Gerek var mı kinayeye? Gerek var mı en sevdiklerimizi incitmeye? Şaka kisvesi altında bile olsa.
Evet, ne güzel ifade ediyorsun. Ben de o zaman kinaye ile bitiriyoruz madem. Bir arkadaşımla bu konuyu konuşuyoruz. Oo hocam dedi, benim annem bu konuda ustadır dedi. <laughs> Bak oğlum dermiş, akıl verilmiş oğluna. Öyle bir kinaye yapacaksın ki o anda hiçbir şey anlamayacak. Gidecek otoparka, arabasına binecek. Şöyle 2 kilometre gittikten sonra ah diye <laughs> bağıracak. İşte bu tadından yenmez demiş. Hayretle içinde annesine bakmış çocuk. Bunu bana anlatmıştı. Bundan zevk alan insanlar var. Onu görüyoruz burada. Oh kazandım diye bağıranlar. Niye suratına yapmıyor? Sen gerek var mı diye çok yumuşak kapattın. Zevk aldıkları için. Yani belki de orada ufacık bir rahatsızlık, bir patoloji de olabilir.
Hepimizi ayrı ayrı ilişkilerimizde bir parça daha netliğe gidebilme yolunda biraz daha cesaret, biraz daha sevgi, kendimize ve karşılıklı olarak partnerlerimize beraber anlayış dileyerek kapatıyorum ben.
Harika, teşekkürler.